Kalp sağlığına da iyi geliyor. Yani kötü kolesterolü eder, kan basıncını dengeler, antioksidan içeriği yüksek, lif özelliği yüksek, mide yanması, ekşimesi olanlar için de bayağı faydalı. Bağışıklık sistemini yani güçlendiriyor, bağırsak düzenleyici, cilt hastalıklarına da gerçekten çok iyi gelen bir meyve. Yani faydaları gerçekten çok, rahatlıkla yiyebilirler. Çünkü şeker oranı sıfır. beş senedir e, ejder meyvesi üretiyorum. üç senedir de e, verim olarak alıyoruz. Yani avantajlı bir meyve. Yani e, masrafı çok düşük. Yani bunu bir kere ekiyorsun, on beş yirmi sene ömrü var. Hani fideden de tazeleyebiliyorsun diplerinden. Zaten bunun Mayıs aylarında, Nisan aylarında budamasını yapıyoruz, temizliğini. Oradan da fide elde edebiliyoruz yani. Satışı iyi, fiyatları da güzel. Avantajlı yani gerçekten. Tüketilmesi gereken bir meyve yani sağlık için. Yani benim ideal e, satış fiyatım yüz yüz yirmi arası. Samsun'da ilk fazla olursa ihracatımız olur. Yani burada tek olduğum için ihracat yapamıyoruz. Yani az, ürün az. Organik, yani suni gübre kullanma şansımız yok. Zaten almıyor, yani meyve almıyor. Yani organik olduğu için az soğuk tüketilse daha iyi yani. Aroması yerine geliyor, tadı düzeliyor.